Bir dakikada ikinci ünitedeki hayvanlar ve eşleştirme alıştırması. Chimpanzee, panda, zebra, kangaroo, cheetah. We are at the zoo. Eşleştirmemizi de yapalım hemen. Hangisi cheetah arkadaşlar? Cheetah. Evet, cheetah'mız burada. Panda. Panda. Evet, panda. Pandamız burada. Kangaroo. Evet, kangaroo'muz hemen burada. Chimpanzee. Çimpanzimizi de bulalım hemen. Eşleştirmemizi yapalım. Ne kaldı? Geriye bir şey kalmadı. Zebra. Zebra kalmış. Onu da hemen yapalım. İşte bu kadar.